Kemal.
Oy! Yahu Tanrı misafirinin suratına kapı kapanır mı bademim?
Gelme. Sen de gelme. Ay arama diyorum Kemal. Sorma diyorum ha. Ya git yahu, düş yakamdan.
Yahu hele bir izin ver. Bir anlatayım derdimi sağda. Sonra istersen yüzüme bakma bir daha bade.
Ya dinlemeyeceğim Kemal. Dinlemeyeceğim. Şimdi git.
Yahu sen beni dinleyene kadar a da a burada konser vereceğim. Yanık yanık türkü çığıracağım.
Kemal delirdin mi? Ya git ne olursun. Ya bak beni işimden gücümden edeceksin.
Yahu asılacak adamları bile önce bir dinliyorlar badem. Savunma yaptırıyorlar.
Ben seni çoktan astım gitti.
Ben seni sevduğumu dünyalara bildirdim.
Hey Allah'ım yarabbim. Şşş, sus.
Endirdin kaşlarını babani, babanimi öldürdüm.
Kemal ne olur sus. Ay rezil olacağım, sus.
Oydalar aman aman.
Allah aşkına sus. Ne olur sus. Tamam Allah'ın cezası. Tamam tamam. Ama şimdi çıkamam, işlerim var.
Heh.
Eh, üçte Paşabahçe sahildeki çay bahçesine gel.
Ha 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 uşak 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 ha ha.
Hey Allah. Hey Allah'ım yarabbim ya. Gram büyümemiş. Hep aynı Kemal.
He ya, hep aynı Kemal. Senin Kemal'indim ben bademum. Ha uşak ha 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 uşak ha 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 uşak ha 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 uşak ha ha.
Hay Allah. Hadi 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 git git.
Uy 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 uy.
Öğlen gelip bana yardım eder misin? Yeliz'e bir şeyler seçmem lazım.
Ali, beni yanlış anlama ama bir süre birlikte dışarı çıkmayalım.
Öğle yemeğine bile gidemeyeceğiz yani birlikte, öyle mi? Ya izlerler mi o kadar da?
Bilmiyorum ama korkuyorum. Bundan sonra daha dikkatli davranmak zorundayım. Timuçin'i uğraştırdığım yeter. Bir de adına zarar veremem. Ali, beni anlıyorsun değil mi?
A- anlıyorum anlıyorum.
Hadi halacığım.
Çekilsene önümden be!
Düşünüyordunuz biliyorum da nikahın olduğunu bilmiyordum.
E görüşemedik nikahtan sonra hiç seninle. E okula da gelemedim, mail atayım.
Hmm.
Cezalıydım malum.
Ee, sevgili yapmıştın, o ne oldu?
Şeytan görsün yüzünü. Ebru bir dakika, ben hemen geliyorum. Ne yaptın sen?
Tesadüf geçiyordum dükkanın önünden. Çok ağladı, çok yalvardı sana getirmem için. Sensiz yapamıyormuş. Galiba aranızda bir yanlış anlaşılma olmuş. Birebir konuşmadığınızdan laf karışmış. Çok üzülmüş, seni de çok özlemiş. Dayanamadım, ne yapayım? Eve bununla dönersin. Akşam görüşürüz. Okula kaçmam lazım benim.
Tamam.
Adisin kızım sen. Saklıyor musun yoksa en iyi arkadaşından? Bu o mu?
Hmm.
Hani bir şey yoktu? Dökül çabuk. Çocuk taşmış var ya.
Ya dur anlatırım. Rüzgar gülümle bir hasret gidereyim önce.
Bir gün fena bela çıkacak bunlarla. Sevcan kolay hazmedemez bu olanları, biliyorsun değil mi?
Ondan geldim zaten. Dün gece yokladı beni.
Vallahi mı?
Her an fırsat kolluyor. Arkamda da gözüm olmalı artık. Nasıl onun var? Bundan sonra ben nereye sen oraya. Ne diyorsun?
Uyar. Devirdik mi yani onları?
Aynen öyle.
Nurdan abla kız poz kesiyor içeride bana. Alsana şunu odaya.
Kozunuzu aranızda paylaşın. Kim idare ederse etsin. Koğuş sakin dursun bana yeter.
Harcadın beni iki dakikada. Bir yamuğum, bir yanlışım mı oldu Nurdan abla?
Kız dişli. Arkası da sağlam. Müdürle başımı belaya sokamam. Hadi artık içeri.
Kurtarabiliyorsan kurtar yani başını diyorsun, öyle mi?
Öyle.
Öyle olsun. Ben bunun altında kalmam ama.
Bana bak. Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Estağfurullah. Yeliz'in yaptığının altında kalmam diyorum.
Ben yokum. Gerisini bildiğin gibi yap.
Ne kadar kalacağım bilmiyorum ama uzun kalacağım Halise abla. Sorun olmaz değil mi? Tamam, sağ olasın. Biniyoruz şimdi trene. Hadi bay bay.
Hala niye trene biniyoruz?
Trenle gidiliyor gideceğimiz yere kızım.
Ablamlar nasıl alacak beni? Uzak mı gideceğimiz yer çok?
Ayarlarız. Ararım ben onları.
Ama piyano da evde kaldı. Ne zaman döneceğiz?
Bilmiyorum Cansucuğum. Hadi geç.
Şevkiye?
Cengiz.
Nereye böyle yolculuk saklı gizli?
Sobelendik hala.
Oy, hoş geldin Bademum.
Hoş moş gelmedim. Zorla getirttin beni buralara. Hadi ne diyeceksen de de çek git bir an önce geldiğin yere.
Uy, Bademum. Benim aldığım yüzük değil mi bu elindeki?
Öyle. Kaldı işte. Bir anlamı yok. Hadi fazla vaktim yok.
Bade, Bademum. Seninle nişanı ettim. Sonra ben para kazanmak için çıktım elin gavurun memleketine, değil mi?
Ha?
Heh, işte öyle değil. İtalya'ya gitmek için ben gemiye bindim. Gel gör ki gemide bizi yakaladılar. Dediler ki ya sizi polise veririz ya da bize çalışırsınız. Biz olduk mu elin gemisinde sanayız? Ne zaman karaya çıkayı gemi, bizi kilitliyorlar Bodrum'a. Böyle böyle tam sekiz sene geçti Bademum. Ama gel sor, göğsümü yara yara geçti.
Bırak Allah aşkına. Bula bula bu masalı mı buldun? Hadi bu saçmalığa inandım diyelim. Bir mektup da mı yazamadın ha? Bir telefon da mı edemedin?
Ya Bademum nasıl edeyim da? Adamların elinde esirim. Beni bırakın desem verecekler polise. Mecbur adamlar insafa gelir diye bekledim, çalıştım, durdum. Öyle olmasa anamı, babamı, bacımı aramam mı? Hadi seni aramadım.
Sana işkence ettiler mi?
Senden ayırdılar da bademim. Daha büyük işkence var mı? Günü güne nasıl ekledim? Bugünü nasıl bekledim? Onu bir ben bilirim, bir de büyük Allah'ım bilir.
Beter ol. İnsan bari giderken bir şey söyler. Bir haber verir. Ağustos böceği gibi gezdin gezdin. Ömrümüzün baharını kim bilir nerelerde yedin. Kış geldi. Seni çekecek birini bulamadın. Benim kapıma mı geldin? Ne yapayım ben seni artık be adam?
Ne kışı badem, sen hep baharsın bana. Ama kafam işte, güya para kazanacak. Seni alacaktım yanıma, kraliçeler gibi yaşatacaktım. Ne hayaller kurdum. Ne umdum, ne verdi bana bu hayat. Ben de çok dedim kendime. Bula Kemal, yüzüne gözüne bulaştırdı. Kıstır kuyruğunu git. Kurmuştur düzenini, bozma dedim. Ama kurtulduğum anda habile içimde bir gör, bir gör. Hamsi gibi kıpraştı durdu bu yürek. İnsan umutsuz olur mu bademu? E ya beklemişse dedim.
Anlasam ne olacak? Dalı kırıp atmışsın bir kere. Yeşerir mi artık? Geçmiş artık bizden Kemal. Çıkma artık yoluma.
Hala Karadeniz gibi hırçın. Hala Karadeniz gibi huysuz. Hala Karadeniz gibi cömert. Karadeniz gibi tatlısın. Razıyım fırtınana. Es, ya, gürle. Ama beni atma uzağa da. Kıyıcında durayım. Gül cemaline dalayım yeter baba badem.
Eh, geç kalıyorum ben.
Oy kot kafam benim ya. Ya badem bir şey içseydin.
Yok istemez.
Bırakayım seni.
Yeterince laf oldu zaten.